Merhaba arkadaşlar. HayDay nokta T R YouTube kanalıma hoş geldiniz. E, bu kanalda bilgisayara Hay Day oyunu nasıl kurulur, nasıl ilerlenir gibi e, içerikler hazırlayıp sizinle paylaşmayı düşünüyorum. E, ilerleyen dönemlerde de e, oyun ilerledikçe, kanal beğenildikçe e, yine bu oyun üzerinden e, diğer oyunculara yardımcı olmaya çalışacağız. Çeşitli hediyeler, yarışmalar düzenleyeceğiz. Hediyeler vereceğiz bu yarışma aracılığıyla. E, umarım içeriği beğenirsiniz. Abone olup beni takip ederseniz sevinirim. E, bildirim butonunu açmayı da unutmayınız. Yeni videolardan haberdar olabilmek için. Şimdi bilgisayara Hay Day oyununu nasıl kurarız onunla başlayalım. Ee, öncelikle Chrome'u açıyoruz. Ee, Google arama çubuğuna Android emülatörlerinden bir tanesi olan Nox Player'ı yüklüyoruz. Nox Player'ı arattırdığımız zaman karşımıza çıkan bignox nokta com adresinde istediğimiz e, en son çıkmış versiyonunu buradan yükleyebilirsiniz. Şayet e, benim kullandığım gibi bilgisayarı çok fazla yormayacak eski sürümlerini kullanmak istiyorsanız yine arama çubuğuna Nox Player Old Version şeklinde yazıp e, şurada downzen nokta com adresine gittiğimiz zaman burada Nox'un önceki sürümlerini bulabilirsiniz. Buradan dilediğiniz eski sürümleri yükleyebilirsiniz. E, ben altı iki altı üç versiyonunu yükledim. Siz istediğinizi yükleyebilirsiniz buradan. Mesela örnek olsun diye açıyorum. İndirmek için tıklayın diyor. Buradan indirip bilgisayarınıza bunu kuruyorsunuz. E, kurulumu çok basit. Dosyayı indirdikten sonra normal standart diğer programlar gibi ileri ileri deyip bilgisayarımıza bunu kuruyoruz. Bilgisayarımıza bunu kurduktan sonra e, masa üstüne iki adet bize dosya kısa yolu açıyor. Buradan Nox yazana çift tıkladığımız zaman Evet. Bu şekilde bir arayüzle karşımıza çıkıyor. Tabii e, ben daha önce açtığım için e, şurada bir demo versiyonu gösteriyor. E, Nox'un arayüzünü nasıl kullanılacağına dair bir açıklama e, gösteriyor size. Öğretici bir kılavuz gösteriyor. Ben o aşamayı geçtim. E, şimdi burada e, tabii görüyorsunuz şu an HayDay bende kurulu. Size kurulumunu yine anlatacağım. E, arayüzünü e, Nox'u nasıl kullanacağımıza dair. E, aslında arayüz az çok e, kullandığınız tablet veya da telefonlara benziyor. E, pek bir farkı yok. Şimdi şuradaki ayarlar kısmına geldiğiniz zaman e, Nox'un genel arayüzüyle ilgili bazı şeyler, değişiklikler yapabiliyorsunuz. Buradan dil seçeneğini değiştirip seçebiliyorsunuz. E, bu indirdiğim altı iki altı üç sürümünde Türkçe desteği yok ama ileriki versiyonlarda var. Siz e, isterseniz daha yeni versiyonları yükleyip Türkçe dil desteği de alabilirsiniz bu konuda. E, bazı Android yazılımları üzerinde müdahale hakkı olmasını istiyorsanız buradan root seçeneğini işaretleyip kaydet deyip yeniden başlattıktan sonra root yetkisi, yani yönetici yetkisi elde etmiş oluyorsunuz. Biz şimdilik bunu kullanmıyoruz böyle. Ondan sonra yine bilmemiz gereken bir diğer seçenek ise, yani insanların en fazla ihtiyaç duyacağı bir seçenek. Burada tablet modu diyor. Burada tabletin, hani bu kullandığımız arayüzü bir tablet olarak varsayıyor. Buradan istediğiniz çözünürlüğü ayarlamanızı istiyor. Benim e, monu, kullandığım monitör bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekizi destekliyor şu an. Burada o seçenek yok. E, dolayısıyla bunu şuradaki seçenekten Custom seçeneğine tıklayıp burada istediğim çözünürlüğe getiriyorum onu. Ben bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekiz kullanıyorum. D P I'yi ellemiyorum. Aynı olduğu gibi bırakıyorum. Save Settings diyorum. Restart Now dedik. Evet. Böylelikle e, benim kullandığım, e, şu an piyasada pek kullanılmayan bir monitör. Eski bir monitör. E, çözünürlüğü bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekiz. Evet, yeni ayarlarla oyunumuz açıldı tekrar. Nox Player'ımız. E, şimdi burada e, Play Store'a gelip e, normal telefonlarınızı ilk defa kurduğunuz gibi bir e, oturum açmanız gerekiyor Gmail hesabınızla. Burada Gmail hesabınızla oturumu açtıktan sonra e, gelip burada oyunumuzu HayDay diye aratıp yazıyorsunuz, indiriyorsunuz. Normal telefonunuza kurar gibi indiriyorsunuz. Ondan sonra da oyunumuzu aç diyoruz.
Gerekli güncellemeleri yapıyor şu an. Bu e, güncellemeler ve şeyler internetinize hızına bağlı ve bilgisayarınızın hızına bağlı olarak değişebilir. E, bu karşılama ekranını birkaç kez ekrana tıklayarak geçiyoruz. Evet, bu gizlilik politikasını kabul et diyoruz. Evet, şimdi oyunumuzu açtıktan sonra karşımıza bir tane böyle korkuluk çıkıyor ve oyunla ilgili bize bilgiler veriyor. Tabii şu an e, Nox'un arayüzü bizim bende İngilizce olduğu için e, yazılarda İngilizce çıkıyor. Öncelikle bu e, yazıların Türkçe çıkması için bunun arayüzünü Türkçe'ye çevireceğim. E, sizde muhtemelen Nox'un arayüzü Türkçe ise bu da oyunda Türkçe açılacaktır. Ben şimdi bunu e, buradan dil seçeneklerinden Türkçeyi bulup onu seçeceğim. Ve oyun tekrar Türkçe dil desteğiyle açılmış oluyor. Şimdi bize burada oyunun nasıl işlenildiğini, yani ilerlemelerin nasıl gerçekleştiğini anlatan bir animasyon var. Buraya OK deyip başlıyoruz. Ne diyor? Buğday tarlasına tıklayıp orakla buğdayları biçin diyor. Şimdi bunu böyle basılı tutarak sol tuşu, farenin sol tuşuyla basılı tutarak tarlayı biçtik. Şimdi biçtiğimiz tarlayı tekrar nasıl ekebileceğimizi anlatıyor oyun. Ona da OK diyoruz. Şimdi gelip yine sol tuş basılı tutarak tarlada gezdiriyoruz. Böylelikle ekmiş olduk tarlayı. Şimdi e, sonraki aşamada bu şekilde devam ederek ekinlerinizi çoğaltın diyor. Şimdi burada binaları boyayarak güzelleştirmek ve ekstra bize X P puanı kazandırılmasını istiyor. Bu X P'ler önemli. Özellikle oyunun baş kısımlarında. Çünkü aldığımız her X P yeni bir levele geçmemizi sağlıyor. Şimdi diğer binaları da boyayarak devam edelim. Evet. Harika bir fiyakalı arkadaşı çağıralım diyor. Bakalım. Evet. Şimdi bize yeni bir özellik daha açıldı. Bir kümes ve tavuk satın almamızı istiyor. Buradan e, yazar kasa işareti olan yere bastığımız zaman tavuk eklememizi istiyor. Bir kümese altı adet tavuk ekleyebiliyormuşuz. Ve bize üç adet tavuk eklememizi istiyor oyun.
Bunları yemleyin diyor. Şimdi oyun hazır bize başlangıçta yemleyebilmemiz için yem vermiş. Bunlarla yemliyoruz. Şimdi yaklaşık yirmi dakikada çıkıyormuş yumurta. Ama oyun tabi yeni başlayanların yirmi dakika beklememesi için bunu hızlandırabilirsiniz diyor. Elmas harcamadan, sıfır elmasla. Biz de bunu tıklıyoruz. Çift tıklayarak üzerine hızlandırıp yumurtaları hazırlamış oluyoruz. Şimdi de sepete alıp yumurtaları toplayabileceğimizi söylüyor. Sepeti alıp tavukların üzerinde gezdirerek, evet, bu arada level atladık. İkinci level olduk. Şimdi ikinci levelde ne geliyormuş? Bu yeni gelen malzemeler ve özelliklerden bahsediyor. dört adet mısır, bir adet ekmek fırını ve bir adet de e, üretebileceğimiz ekmeğin açıldığını söylüyor. seksen beşte altın vermiş bize. Devam diyoruz. Burada bir ziyaretçi var diyor. Tıkla bakalım diyor. Tıkladık. Mike diyor. Kasabaya hoş geldin diyor. Sevimli çiftliğin adı nedir diyor. Bunun bir isim vermemizi istiyor. Biz de buraya e, kanalımızın ismiyle uyumlu olması açısından HayDay T R ismini verebiliriz. Siz canınız ne istiyorsa kendi çiftliğinize o ismi verebilirsiniz. Tamam dedik. Ne diyor? Yeni fırınımız var diyor. Onu diyor alıp ekmek üretebilirsiniz diyor. Biz de fırını alıp çiftlikte müsait bir yere bırakıyoruz. Ee, hemen tıklayabilirsiniz diyor sıfır şeyle, elmasla, ama oldukça kısa sürede tamamlandığı için tıklamıyorum. Evet, fırınımız hazır. Şimdi nasıl ekmek atabileceğimizi gösteriyor içine. Okey dedik. Tıkladık. Şimdi buradan ekmeği tutup beş dakika içinde çıkıyormuş ekmek. Ve şu an depomuzda altı adet buğday olduğunu söylüyor. Bir ekmek içinde üç adet buğday harcandığını söylüyor. Şimdi bunu atalım fırına. Evet. Hemen hazırlanmasını istiyorsanız diyor, sıfır elmasla size ekmek hazırlatabilirim diyor. Tamam diyoruz. Çift tıklayıp ekmeğimizi ürettik. Şimdi bir level daha atlamış olduk. Ekmekten aldığımız X P'lerle. Tamam diyoruz. Şimdi ne diyor? Hayvanlar mutluysa bir yem değirmeni, ha, hayvanların aç kalmaması için yem değirmeni inşa etmeniz gerekiyor diyor. Evet. Şimdi yem değirmeni buradan tutup sürükleyip çiftliğimize boş bir yere bıraktık. üç yeni tarla parçanız var diyor. Level atladığımız için yeni tarla parçaları gelmiş. Onu da tarlamıza ekleyelim.
Evet. Ekledik. Şimdi bu boş olan kısma da bir şeyler ekin diyor. Ne gelmiş? Yeni olarak mısır geldi. Mısırı ektik. Bu arada çiftliğimizi ziyarete gelen kırmızı başlıklı kızımız var. Bakalım bu ne istiyormuş. Tıklayalım. Güzel kokular geliyor diyor. Tıklıyoruz. O ekmek istiyormuş. Ürettiğimiz ekmeği. Şimdi e, bu çiftliğimize gelen ziyaretçilere oyunun baş kısımlarında özellikle henüz e, gazete ve tezgah açık olmadığı için e, gelen ziyaretçilere istediği ürünleri elim, mümkünse tabi depoda mevcutsa verip X P almamızı ve levelimizi yükseltmemiz gerekiyor. O yüzden evet buyur al diyoruz. Veriyoruz kendisine. Evet. Şimdi işler büyüyor diyor. Bu arada buğdaylarımız çıkmış. Onları zaman kaybetmiyoruz. Tekrar toplayıp tekrar ekeceğiz. Bu arada bir tane mısır kalmış. Onu da ekelim. Mısırların yetişme süresi beş dakika sürüyor yaklaşık. Buğdayların ise iki dakika. Bu arada tavuklarımız aç aç yatıyor. Onları da besleyelim. yirmi dakika sürüyor çünkü şeyleri çıkması. Ve e, paramızın el verdiği sürece birkaç tane daha tavuk ekleyelim kümese. Onları da yemleyelim. Bu arada bakalım. Fırında ekmek yok. Fırına ekmeğimizi atalım. Bir sonraki ziyaretçi isteyebilir. Bu arada yem değirmeni hazırmış. Yem değirmeninin tamamlanmasıyla bir level daha atladık ve bize bir elmas yüz lira da para verdi. Devam diyoruz. Evet, oyuna yeni bir özellik daha geldi. Kamyon. Oyun ilerledikçe bu kamyon da e, sizler için önemli olacak. Evet, şimdi kamyonun e, ne yapmamız gerekiyor? Bu kamyonla teslimatlar yapmamız gerekiyor. Bu ilan panosunda, şuradaki ilan panosuna tıkladığımız zaman çeşitli siparişler göreceğiz burada. E, tabii şu an bizde bir tane var ama ilerleyen aşamalarda bu pano doluyor. Şimdi e, ilan panosuna tıklıyoruz. Yanında da yeşil bir tik işareti var. Bu depomuzda bu ürünün mevcut olduğunu gösteriyor. Ne istiyormuş? üç adet yumurtamız varmış. iki tanesini istiyormuş. Gönderiyoruz tabii. Karşılığında bize çünkü elmas ve X P verecek. Tamam diyoruz.
Teslimat kamyonu geldiği zaman şurada geliyor. Teslimat kamyonunuz geldiği zaman, bu arada oyunda bir sorun var. Sürekli açıp kapıyor. Umarım sizlerde olmaz. Evet, teslimat kamyonu geldi. Burada üstüne tıklayarak gelen X P ödüllerini ve altını alıyoruz. Kreşteki çocuklar size teşekkür etti diyor. Şimdi bakalım bir sonrakinde ne istiyormuş? Bir adet yumurta, dört tane buğday. Onu gönderiyoruz. Tamam. Şimdi burada bu arada buğdaylarımız çıkmış. Onları hasat edip yenisini ekiyoruz. Bakalım inen panosunda bir sonraki sipariş ne? Bir sonrakinde mısır istiyor ve henüz mısırımız yok depoda. Ektik, daha henüz çıkmadı. O yüzden birazcık beklememiz gerekecek. Bu arada bir level daha atladık. Level beş oldu. Level beş olmasıyla beraber bir ziyaretçimiz var. Bakalım bu ne diyor? Merhaba, adım Greg diyor. İhtiyacınız olursa diyor benim mekanımı ziyaret edebilirsiniz diyor. Şimdi Greg e, bu aşamada geldiği zaman şurada aşağıda bir yanıp sönen buton var. Bu arkadaşlarımız ve komşularımız seçeneği. Size son yardımcılarınız burada, arkadaşlarınız bu sekmede, takipçileriniz ise bu sekmede görünüyor. E, Face ile bağlanırsanız oyunuza, Face'teki arkadaşlarınızı da bu oyunu oynayanları burada görebilirsiniz. Şimdi e, Greg'e tıklayıp çiftliğini ziyaret edelim Greg'in. Hoş geldiniz diyor. Tezgahıma buyurun diyor. Bakalım tezgahında neler varmış. Evet, Greg'in tezgahında öncelikle düşük levellerdeki, yani özellikle bu ilk birkaç levelde e, bu tür malzemelere ihtiyacınız çok olacak. O yüzden Greg'den bunları memnuniyetle alıyoruz. İstediğiniz zaman gelin diyor. Greg bunları günde bir kere yeniliyor bu şeyi, tezgahı. Her gün uğrayıp buradan bir şeyler satın alabilirsiniz. Bu arada e, şeyler, bu mısırlar çıktı. Onları hasat ettik. E, şimdi burada bir işareti yanıyor. Dikkat ederseniz bir rakamı. Burada yeni bir özellik var diyor. Tıklıyoruz. Neymiş? Yeni bir tarla parçası gelmiş. üç adet. Onları da buraya ekliyoruz. Evet. Bakalım. Evet. Şimdi e, yeni tarla parçasıyla beraber bir şeyimiz daha gelmiş oyuna. Bir e, ekebileceğimiz bir ürün daha var. Neymiş? Soya fasulyesi ve yirmi dakikada çıkıyormuş. Bunun da üretimi uzun sürdüğü için öncelikle soya fasulyemizi ekiyoruz.
Bu, bu arada mısırın ne kadar var? Bir saniye var. Tamam. O da hasata hazır. Onu da biçtik. Şimdi buraya mısırımızı tekrar ekiyoruz. Bu arada tarlayı boş bırakmıyoruz arkadaşlar. Sürekli ekip biçiyoruz. Tarlayı ekip biçtikçe size çeşitli ödüller de veriyor bu arada. Hemen onu da göstereyim. Şimdi bu iki tane depomuzda burada malzemeleriniz oluyor. Diğer depoda ise ekip biçmekte kullandığınız ürünler ve şeyler, meyveler. Tabii bizde henüz ağaç yok. O yüzden meyvelerimiz yok. Ama ileride olacak tabii. Onları da o zaman göstereceğim. Ve bunlar dikkat ederseniz birinci e, aşamada, yani en bas şeyde depo büyüklüğümüz elli. İçeride dört adet malzemeniz var diyor. Bunu da depolamada daha fazla yer açmak için depolamayı artır tuşuna basıp şu ürünler elinizde varsa neymiş? Civata, kalas ve bant. Bunlara ihtiyacınız var. Şu an elimizde yok. İstiyorsanız elmasla da yapabilirsiniz ama elmasımız yeteri kadar olmadığı için, yani daha doğrusu var elimizde ama şimdilik elmas harcamaya gerek yok. Ondan sonra gelelim ambar kısmına. Ambarda da işte on iki adet buğdayımız ve mısırımız var. Şimdi depolamayı artır dediğimiz zaman burada da çivi, vida ve ahşap levha. Bunlarla birer adet istiyor. Bizde şimdilik vidadan bir tane var ama diğerlerinden olmadığı için bunu da yükseltemiyoruz. Her bir yükseltmede e, belli bir levelden sonraya kadar e, her bir level için, yani bu depoyu büyütmede yirmi beş birim yer açıyor. elliden yetmiş beşe çıkıyor yükselttiğiniz zaman. Şimdi oyunumuza geri dönelim. Ekmeğimiz çıkmış bu arada. Onu alalım. <clears throat> İlan panosuna bakıyoruz. Bu arada ekip biçip kamyon mümkün mertebe göndermeye devam ediyoruz. Çünkü burada gönderdikçe daha fazla X P ve level atlayacağız. Bu da bizim oyunda gelişmemizi ve şeyi hızlandıracak. Daha çok para kazanacağız. Daha fazla işler yapmamızı sağlayacak. Buğdayı ektik. Bu arada ilan panosunu kontrol ediyoruz. Kamyon gelirse göndereceğiz. Bakalım burada ne var? Evet. Ekmek üretmeye devam ediyoruz. Teslimatı kabul ettik. İlan panosuna bakıyoruz. Ekmeği gönderelim. O daha fazla para ve X P veriyormuş. Bu arada üç adet daha yumurta istenilmiş siparişlerde. Ama henüz yumurtamız yok. Olmadığı için üstünde dikkat edersen tik de yok. Şunu gönderebiliriz ancak.
Bu şekilde ardı ardına gelen siparişleri mümkün mertebe göndererek oyunda hızlanmaya çalışıyoruz. Bu arada e, bir şey daha belirtmem gerekiyor. E, şöyle çiftliğinizin boş müsait bir yerine gelip de e, klavyenizde kontrol tuşuna basılı tutup farenizin de ortadaki scroll tuşuyla o yuvarlak topla e, geriye doğru kendinize doğru çekerek e, çiftliğinizde e, şey yapabilirsiniz. Ekranı küçültebilirsiniz. Zoom, yani daha doğrusu zoom'dan çıkabilirsiniz. Evet, şimdi e, burada yine anlatmak istediğim bir özellik daha geldi. E, çiftliğinizin bazı e, noktalarda zaman zaman çiftliğinizin herhangi bir noktasında e, şu parlayan böyle bir kırmızı kutucuk çıkacaktır. Bu kutucukta oyunun size verdiği çeşitli hediyeler var. Bu kutunun boyutu değişebiliyor. O da içindeki ödülün çıkacak olan hediyenin büyüklüğünü de değiştiriyor veya önemlilik düzeyini. Şimdi bu kutuya tıklayıp içinden ne çıkacağına bakalım. Evet, bize küçük bir kutu elli liralık para verdi. Bu tabi sizin leveliniz arttıkça buradan içinden çıkan hediyeler de ona göre büyüyor levelinizle orantılı olarak. Kutuyu açtıktan sonra buğdayımızı tekrar biçip ekmeye devam ediyoruz. Bu arada dikkat ederseniz ekip biçerken bize bir adet daha vida çıktı. Eskiden bir vidamız daha vardı. Şimdi iki vidamız oldu. Şuradan da görebilirsiniz. İki vidamız var ama diğer ürünlerden pek yok. Ee, bu arada mısır çıkmışken mısırımızı toplayalım. Evet. Mısırı toplarken bir level daha atlamış olduk. altıncı seviyeye geldik ve burada yeni bazı e, özellikler açıldı. Neymiş? E, mandıra gelmiş. İnek, inek otlağı, süt ürünü, inek yemi ve krema. Devam et diyoruz. Yeni özelliklerin gelmesiyle beraber yine mağazaya gidiyoruz. Buradan inek otlağını almamızı istiyor. İnek otlağımızı alıp boş bir yere bırakıyoruz. Sonra inek otlağına bırakmak üzere ineklerimizi seçiyoruz. Şimdi bu ineği yemlememizi istiyor. Yemledik. Tamam diyoruz. Şimdi inekten alacağımız sütleri değerlendirebilmek için de mandırayı kurmamız gerekiyor. Mandırayı da kuruyoruz. Mandıranın kurulma süresi iki saat. Ee, onu iki saat beklememiz gerekecek. Bu arada e, bir inekten sadece bir süt alacağımız için e, paramızın el verdiği ölçüde ineklerden daha fazla alıp Daha fazla süt elde etmemiz gerekecek. O yüzden ineklerin hepsinden alıyorum. Böylelikle tamamlandı. Yani ineklerin süt üretim süresi de bir saat. bir saatin sonunda beş tane sütümüz olacak. O iki saatte de mandıramız hazır olmuş olacak. Bu arada mısır ekmeği unutmuşuz. Mısırımızı tekrar ekelim. Buğdayları da biçtik. Tekrar ektik. Kamyona bakıyoruz. Kamyon gelmiş, bekliyor bizi. Gönderelim. Şimdi buradan bizden istediği iki adet krema, iki adet süt, iki adet yumurta var. E, puanları güzel fakat şu an elimizde bunlar mevcut değil. Mesela üç ekmek istiyor, üç yumurta istiyor. Ama e, yumurtaların çıkmasına sekiz dakika var. Ekmeğimiz fırında. E, dolayısıyla bunlar için bekleyeceğiz artık mecburiyetten. E, bunlar biraz e, buradan itibaren, yani altı levele kadar oyun bayağı oldukça hızlı ilerliyor. Bundan sonrası için biraz daha ağırdan gidiyor. En azından mandıramızın çıkıp inek sütlerinin hazır olasıya kadar biraz zaman geçmesi gerekiyor. E, bugünlük anlatacağım kısım bu kadar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.